Dışarıda kar sessizce yağıyordu. Her bir kar tanesi gökyüzünden yavaşça süzülürken sanki zamanı yavaşlatıyor gibiydi. Rüzgarın sesi evin ahşap duvarlarında yankılanıyor, çatının ucundan düşen buzlar sessizliği parçalıyordu. Sonra her şey yeniden dinginleşiyordu. Küçük bir dağ evi. Bu sessizliğin tam ortasında kendi sıcak dünyasını kurmuştu. İçeride bir soba yanıyordu. Alevlerin dansı odanın duvarlarına titrek gölgeler çiziyor, turuncu bir ışık bütün köşelere yayılıyordu. Odada bir fincan çayın buharı, havaya karışan tarçın kokusu ve battaniyenin sıcaklığı vardı. Dışarıda soğuk bir dünya, içeride yavaşça nefes alan bir huzur. Zaman burada neredeyse durmuş gibiydi. Dakikalar sobanın çıtırtısıyla ölçülüyordu. Rüzgar bazen şiddetleniyor, camın arkasında hırçın bir melodi çalıyor, sonra yeniden uzaklaşıyordu. Koltukta oturan adam bir an gözlerini kapattı. Dışarıdaki karı dinledi. O kadar sessizdi ki kalbinin atışını bile duyabiliyordu. Kış ona her zaman yalnızlığı hatırlatmıştı. Ama bu kez farklıydı. Bu kez yalnızlık rahatsız edici bir boşluk değil, yumuşak bir battaniye gibiydi. Rüzgarla birlikte gelen o derin sessizlik içini huzurla dolduruyordu. Bir süre sonra sobaya bir odun daha attı. Alevler yeniden canlandı. Çıtırtılar güçlendi. Kısa bir süreliğine dışarıdaki fırtına sustu. Kar, rüzgarın bile unuttuğu bir dansla süzülüyordu. Camın arkasında beyaz bir dünya, sonsuz, sessiz ve masum. Bir köşede eski bir kitap duruyordu. Adam elini uzattı. Kapağını yavaşça açtı. Sayfaların kokusu çocukluğunu hatırlattı ona. O zamanlarda böyle kış gecelerinde soba başında oturur, dedesinin anlattığı hikayeleri dinlerdi. Ateşin çıtırtısına karışan o yumuşak ses, zamanın o küçük evin içinde ağır ağır yürüdüğü günler. Şimdi aynı ses belki kendi sesiydi. Kendi içinden anlatıyordu kelimelere dökmeden. Kendine hikayeler fısıldıyordu. Her fırtına diner, her kar erir, her soğuk sonunda sıcak bir güvene kavuşur. Rüzgar tekrar esmeye başladı. Camın arkasında küçük kristaller birikti. Soğuk parmak uçlarını uyuşturdu. Ama o umursamadı. Sanki dışarının sertliği içerideki yumuşaklığı daha da anlamlı kılıyordu. Alevlerin sesi artık bir dostun sesi gibiydi. Sanki konuşuyor, hatıraları canlandırıyordu. Bir kıvılcım daha parladı. Tıpkı eski bir anı gibi. Bir gülüş, bir bakış. Kar altında yürüyen iki kişi. Kardan ıslanmış saçlar, soğuk yanaklar ama sıcak bir kalp.
Adam gülümsedi. Yıllar geçmişti ama bazı şeyler hiç değişmiyordu. Kışın sessizliği hep aynıydı. Ve o sessizliğin içinde insan kendini yeniden buluyordu. Bir süre sonra ayağa kalktı. Pencereye yaklaştı. Dışarı baktı. Kar fırtınası durmuştu. Ay bulutların arasından çıkmış, karın üzerine gümüş bir ışık dökmüştü. Her şey beyaz, saf ve yeniydi. Sanki dünya yeniden doğmuştu. Elini cama koydu. Soğuktu ama güzeldi. Bu anı sonsuza kadar hatırlamak istedi. Çünkü bazen huzur bir şeylerin eksikliğinde değil, hiçbir şey yapmadan o anı yaşamaktaydı. Sobaya döndü. Ateşe baktı. Kıvılcımlar tavanın altına kadar dans ederek yükseliyordu. Her bir çıtırtı bir düşünceyi yakıyor gibiydi. Kış gecesinin ortasında her şey yerli yerindeydi. Rüzgarın sesi, ateşin ışıltısı, kalbinin ritmi. Gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Ateşin sıcaklığıyla karın sessizliği birbirine karıştı. Bir huzur dalgası yavaşça bütün bedenini sardı. Zaman kayboldu, sadece o an kaldı. Ve o anın içinde hiçbir korku yoktu. Hiçbir telaş, hiçbir geçmiş ya da gelecek düşüncesi. Sadece şimdi vardı. Ve şimdi yeterince güzeldi. Rüzgarın sesi uzaklaştı, ateşin çıtırtısı yavaşladı. Bir sessizlik çöktü. Ama bu sessizlik yalnız değildi. Kış gecesi onu bir dost gibi sarmıştı. Kar dışarıda hala yağıyordu. Ama içeride artık her şey sıcaktı. Her şey tam olması gerektiği gibiydi.